Gökyüzünü sarsan savaş davullarının yankısı Cengiz Han'ın acımasız ordusunu toplar. Atlarının üzerinde dizilen Moğol savaşçıları Fatih'in önünde bir duvar gibi yükselir. Önlerine sürüklenen esirler çığlıklarını haykırır ama o sesler çeliklerin çarpışması içinde kaybolur. Arkalarında yalnızca acımasızlık vardır. Şehirler birer birer alevlere teslim olur, surlar çöker, gökyüzü kara dumanla dolar. İnsanların gözleri dehşetle büyürken bir çocuğun çığlığı yıkımın ortasında yankılanır. Moğol savaşçıları yerde serili cesetlerin arasında dimdik ayakta durur ve o kaosun ortasında Cengiz Han atının üzerinde sarsılmaz, mağrur ve acımasız, çekik gözleri soğuk bir öfkeyle parlar. Uçsuz bucaksız bir karanlık gökyüzünün altında bozkırın ıssızlığı sonsuzluğa uzanır. Rüzgar yakılmış şehirlerin küllerini taşır, toprak kanın kokusunu saklarken ağır bir sessizlik çöker. Bozkır'ın bu sessizliği aslında yaklaşan fırtınanın habercisidir. Bu ateş yalnızca ısınmak için değil, tarihin akışını değiştirecek kararların verileceği meclisleri aydınlatmak içindir. Bir yurdun içinde Cengiz Han oturur, onun bakışları keskin, yüzü savaşların izleriyle doludur, yanında en sadık generalleri vardır. Önlerinde serili haritalar yalnızca toprak parçası değil, fethedilecek hayatların sessiz tanıklarıdır. Çadırın tavanındaki delikten süzülen ışık bu toplanmaya ilahi bir anlam yükler. Cengiz Han ayağa kalkar, sesi gür ve sarsıcıdır. İmparatorluğumuz büyüktür ama daha da büyümelidir. Otrar'ın hain kararı, ufukta bir Moğol kervanı görünür, ağır ağır ilerler, yüklerle doludur. Otrar'ın surlarının tepesinde Vali İnalçuk onları izlemektedir. Bakışları serttir, ifadesi şüpheyle gerilidir. Toz bulutunun ardında belirsizlik vardır. Sessizlik şehrin üzerine çöker. İnalçuk, yüreğinde büyüyen kuşkuya teslim olur. Nihayet kararını verir. Saldırın! Emriyle askerler ileri atılır. Kılıçlar çekilir, kervanın üzerine bir dalga gibi yürünür. Çığlıklar bozkırı doldurur. Tüccarlar hazırlıksız yakalanır, mallar yağmalanır, kan sokaklara karışır. Bu ani saldırının haberi rüzgar gibi yayılır. Bozkır artık biliyordur. Cengiz Han bu ihaneti cezasız bırakmayacaktır. Haberci çok geçmeden Moğol yurduna ulaşır. Çadırın içindeki sessizlik, Otrar katliamı sözleriyle bozulur. Bu iki kelime tarihin gidişatını değiştirir. Han'ın yüzünde fırtına kopar, gözleri buz kesilir, dudakları öfkeyle kilitlenir. Artık karar verilmiştir, Otrar yok edilecektir. Otrar'ın yıkılışı gökyüzü, mancınık taşlarının uğultusuyla titrer.
Dev taşlar surlara çarpar, şehri sarsar. Her darbe Otrar'ın sonunu haber verir. Moğol ordusu surların üzerine kara bir dalga gibi çarpar. Savunmacılar cesaretle direnir. Ama cesaret sonsuz karanlıkta yanan cılız bir mum ışığından ibarettir. Kavurucu güneş altında Otrar'ın surları çöker. Şehir kan ve dumanla boğulur. İnalçuk zincirler içinde Cengiz Han'ın huzuruna çıkarılır. Yenilmiş olabilir ama bakışları hala serttir. Onun gözleri nefretle alevlenmektedir. Kroniklerde yazıldığına göre onun sonu korkunç olur. Kulaklarından ve gözlerinden eritilmiş metal dökülerek öldürülür. Bu infaz yalnızca bir ceza değil, bütün dünyaya verilen bir mesajdır. Moğollara karşı gelenin sonu budur. Otrar'ın küllerinden yükselen duman çevredeki tüm şehirlere korkunun habercisi olur. Buhara'nın çöküşü, Otrar'ın ardından sıra Buhara'ya gelir. Şehir halkı korkuyla kapılarını açar, belki merhamet görürüz diye umut ederler. Ama Moğol gölgesinde umut barınmaz. Cengiz Han atının üzerinde camiye girer, yüzyıllardır süren huzur bozulur, ibadet edenler donup kalır. Han soğuk bir sesle konuşur. Ben Tanrı'nın kırbacıyım. Eğer günah işlememiş olmasaydınız üzerinize gönderilmezdim. Bu sözlerden sonra şehir yağmalanır, evler, dükkanlar, ibadethaneler, Buhara'nın ihtişamı küle dönüşür. Moğol askerleri sokakları doldurur, hazineler ellerinde kaybolur. Buhara'nın güzelliği tarih sahnesinden silinir. Halkın gözlerinde yalnızca çaresizlik vardır. Onların dua eden elleri Moğol kılıçlarının gölgesinde titrer. Buhara'nın sessiz çığlığı tarihe bir daha unutulmayacak bir yankı bırakır. Samarkand, Merv ve Nişabur. Samarkand, bir zamanların doğu incisi, şimdi gökyüzü gri dumanlarla kaplı, duvarları paramparça, sokakları hayalet gibi sessizdir. Renkli çarşıların yerinde küle dönmüş taşlar vardır. Rüzgar, yanık ahşabın ve insan çığlıklarının kokusunu taşır. Bir zamanlar ilim ve sanatın merkezi olan bu şehir artık yalnızca küllerin üzerine yazılmış bir ağıt gibidir. Ardından Merv gelir. Tarihçilerin aktardığına göre yüz binlerce insan tek bir emirle katledilmiştir. Kadın, erkek, çocuk fark etmeksizin herkesin kanı sokakları doldurur. Cesetlerin arasında sessizce dolaşan kronikçiler, gördüklerini yazmaya cesaret ederken bile kalemleri titrer, taşların arasından ölümün ağır kokusu yükselir, gökyüzü bile yas tutar. Nişabur'a gelindiğinde ise felaketin boyutu daha da artar. Kadınlar ve çocuklar saklanmaya çalışır ama hiçbir köşe güvenli değildir.
Çığlıklar gökyüzünü deler, bir çocuk korkuyla ağlar, yaşlı bir adam diz çöker, ellerini göğe açar, merhamet diler. Ama karşısındaki Moğol askerlerinin yüzleri taştan maskeler gibidir. Ne gözlerinde bir duygu vardır ne de kalplerinde bir titreyiş, merhamet yoktur. Her şehir bir öncekinden daha vahşi bir şekilde düşer ve her yeni fetih korkunun sınırlarını biraz daha genişletir. Her teslimiyet yeni bir yıkımın habercisi olur. Urgenç'in sessizliği. Urgenç, bir zamanlar ticaretin kalbi, kültürün beşiği olan bu şehir, şimdi yalnızca hayalet bir gölgeye dönüşmüştür. Bir zamanlar kalabalık olan çarşı meydanları sessizdir, kuş sesleri bile yok olmuştur. Surlar çökmüş, evler yıkılmış, sokaklarda yalnızca rüzgar dolaşmaktadır. Urgenç artık haritalarda yalnızca bir isimdir, gerçekte ise yok olmuştur. Yıkıntıların arasında esirler sıraya dizilir. Yüzleri korkudan bembeyazdır. Kimisi kurşunla vurulur, kimisi toprağın altına diri diri gömülür. Yerin altında boğulan son nefesler toprağın üzerinde yankılanır. Bu, onların son ve acı dolu şarkısıdır. Yalnızca zanaatkarlar seçilir ama seçilmek özgürlük anlamına gelmez. Onlar zincirlerle uzak diyarlara sürülür. Ellerindeki beceriler artık kendi şehirleri için değil, Moğol İmparatorluğu için çalışacaktır. Urgenç'in sessizliği diğer şehirler için bir uyarıdır. Çünkü herkes bilir, direnmek ölüm demektir. Korkunun silahı. Moğol kurultay çadırında generaller toplanır. Çadırın ortasında serili haritalar düşmüş şehirlerin gölgeleriyle kaplıdır. Cengiz Han elini haritanın üzerinde gezdirerek konuşur. Korku en keskin kılıçtır. Bu söz onun savaş felsefesinin özüdür. Sadece ordular değil, söylentiler de onun silahıdır. Moğollar yaklaşmadan önce bile şehirler korkudan diz çöker. Ufku kaplayan Moğol orduları adeta karanlık bir dalga gibi görünür. İnsanlar onların gölgesinde titrer. Korku kılıçtan daha etkilidir. Çünkü bir kez kalbe işledi mi savaşmadan kapılar açılır. İnsanlar diz çöker, merhamet dilenir. Ama Moğol felsefesinde merhamet yoktur. Her teslimiyet yeni bir yıkımı çağırır. Moğol ordusu harabelerin üzerinde zafer naraları atar. O naralar gökyüzünde yankılanırken halkın gözlerindeki umut ışığı tamamen sönmüştür. Korku artık Moğol İmparatorluğu'nun en büyük ordusudur. Her yeni sefer korkunun gölgesinde başlar ve korkunun gölgesinde biter.
Son, yıkımın simgesi gece olur. Karanlık bozkırın ortasında bir Moğol yurdunun duvarında tek bir meşale yanar. Işığın titreyişi çadırın içini gölgelerle doldurur. Cengiz Han sessizce oturur. Çadırın içi deri, duman ve kan kokusuyla ağırdır. Bozkır yakılmış şehirlerin çığlıklarını fısıldar. Kırık anıtlar, yıkılmış evler, yanmış tarlalar. Hepsi sessiz tanıklardır. Bir dağın zirvesinde tek başına duran Cengiz Han görünür. Rüzgar yüzüne çarpar ama onun bakışları sarsılmazdır. Yüzü sayısız savaşın izleriyle yoğrulmuştur. Gözleri ufku tarar. Her ufuk onun doyumsuz gücünün şahitliğini yapar. Tarih o anda fısıldar. Cengiz Han yalnızca bir fatih değildir. O, yıkımın, korkunun ve barbarlığın ölümsüz simgesidir.